Nasılsın?
Hamdolsun abi.
Dikkat ediyor muyuz korona?
Şükür Allah'ım iyidir. Ne diyoruz abi var.
Aşı oldun mu?
Oldum.
Aşılarımız olduk mu?
Tabii var.
Kaçar oldu?
İkişer.
İyi. Tedbirlere de dikkat ediyoruz.
Azizde var.
Dikkat ediyor muyuz tedbirlere?
Tabii ki aşılarımızı yaptırdık ama geçen sene bu merete yakalandık ailecek.
Evet. Evet.
Atlattık geçen sene. Ondan sonra aşılarımızı yaptırdık. Çok şükür bir sıkıntımız yok yani.
İyi.
Heh.
Peki, hayırlı iş. Tedbirlere uymaya devam etmemiz gerekiyor. Ve ayrıca aşılarımızı olmamız bu mücadelede çok önemli. Özellikle şu dönemde okullarımızın eğitim ve öğretim hayatını devam ettirebilmesi için aşılama faaliyeti bu mücadelede çok önemli. on iki yaş üzeri çocuklarımız biliyorsunuz aşılarını yaptırabiliyor. Eğitim öğretimi hayatımızın aksamaması için on iki yaş ve on iki yaş üzeri çocuklarımızın aşılarını yaptırmaları hususunda öğrenci velilerimizin gerekli hassasiyeti göstermeleri bu mücadeleye çok önemli katkı sağlayacaktır.
Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
Gördüğümde çok memnun olduk. Allah üstüne şahit yani.
Ben de, ben de.
Sağ olun. Allah razı olsun. Buyurun.
Aşımız olduk mu?
Ha, ben üç sefer yaptım.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Canın sağ olasın, nasılsın?
İyi hamdolsun. Uğraşıyoruz. Nasıl?
Uğraşmanın
Tedbirlere dikkat ediyor muyuz? Güzel. Aşı olduk mu?
oldu.
Kaç tane oldu?
İki.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam valim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Hamdolsun, sizlere sormalı.
Koronayla mücadeleye devam.
Şükür hamdolsun.
Aşımız olduk mu?
Olmaz olur mu valim, aşımız tamam.
İyi.
Hamdolsun.
Kaç tane oldu?
İki tane oldu.
İyi. Hadi hayırlı işler. Koronavirüsle mücadeleye devam.
Aynen öyle abi.
Aşımız olduk mu?
Olduk çok şükür.
Tedbirlere dikkat ediyoruz.
Ediyoruz abi.
Kaç aşı oldunuz?
İki tane.
İyi. Hayırlı işler. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok şükür siz nasılsınız?
İyi vallahi mücadeleye devam.
Allah kolaylık versin.
Tedbirlere dikkat ediyor muyuz?
Hı hı.
Aşı oldun mu?
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok şükür, sizler nasılsınız?
Vallahi koronayla mücadeleye devam.
İnşallah atlatacağız bunda.
İnşallah.
İnşallah.